Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Japonya'dan savunma için Tomahawk hamlesi. Japonya, Tomahawk füzelerini monte etmek amacıyla Aegis füze savunma sistemi donanımlı destroyerlerini modernize edecek. Resmi Kyodo Avansı'nın kabine kaynaklarına dayandırdığı habere göre, Çin ve Kuzey Kore'nin bölgesel tehditlerine karşı Japonya, destroyerlerini iyileştirecek. Buna göre Japon hükümeti, Tomahawk seyir füzelerinin monte edilebilmesi için Aegis füze savunma sistemi donanımlı sekiz destroyerini iki bin yirmi yedi mali yılına kadar modernize edecek. Hükümet, tahsis edeceği fonla, Tomahawk füzelerinin kurulumu için iki bin yirmi dört mali yılından itibaren her destroyere dikey fırlatma sistemi kazandırmayı planlıyor. Japonya, daha önce, bin altı yüz kilometre menzilli dört yüz adet Tomahawk Blok beş tip füze satın alımı için iki yüz on bir milyar yen, bir virgül altı milyar dolar ayırdığını açıklamıştı. Halihazırda Deniz Öz Savunma Kuvvetleri, M S D F, bünyesinde Aegis donanımlı destroyerler Yokosuka, Maizuru ve Sasebo donanma üslerinde konuşlu bulunuyor.